Selamun aleyküm Bilal emmi. Aleyküm selam Hıdır. Nasılsın? İyi el olsun be emmi. Sende ne var ne yok. Çoluk çocuk nasıl inşallah? Niye geldin la buraya? Torpaklar için tabi ki emmi. Neye geleyim ki başka? Torpakları ver. Bu olay burada da bitsin. Uzatmayalım. Ben toprak mobrak vermem sana. Benden. Hiçbir sikim alamam. Heve heve vermezsen, sıkı, sıkı vereceğim. Aramda duran baba yiğitleri görüyor musun sen? Adamın anasını dikerler <laughs> vallahi. Eee kalabalık olabilirsiniz. Ney ney? Kalaba mı? Hamza! Gotu yeme derler Süleyman'ın. Ne oldu? Aşeriniz ne? Bir u bekleyin. Aaa oh, mi görürsün? Abi Süleyman'ın işi var bir an. Ne işi lan? Paraya gitmiş abi kendisi. <gülüyor> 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 Ananı sikiyim. Kötü Süleyman'ı görüyor musun? Atmış kar ya amına koyun. Vurmuş bana. Sabah çiçeği gibi de seni görünüyor ya. Vay amına koyun. Biz ne zaman sıkacağız Kim? Kimsin lan? Bebek! Sikim ağrıyor ya. Nasıl siktiysem karıyı. Beni Bilal emmi gönderdi. Derhal seni yanında görmek istiyormuş abi. Bek daha abi valla. <laughs> amına koyaydım ya. Seni bekliyorlar tövbe ya tövbe. Ya Süleyman abi sen ne kadar sikici bir adamsın ya. Abi sikilecek amcık bırakmadın ya. Bütün sülalen böyleymiş abi galiba. Özellikle de dedem bek benim. Süleyman abi vallahi karizmana hastayım abi ya. Sikişmek sana göre bir sanat değil mi abi? Sanat. Ama herkes bu sanatını anlamıyor değil mi? Büyüyünce sen de sikersin yiyen. Hadi eyvallah. Sino, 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 Sino. Selamünaleyküm aleyküm beyler. Neredesin lan, çan amacı? Hı? İki tane karı vardı, anca bitti işim. Süleyman! Gelin bu işten vazgeçek! Telefonmasın olmasın bunca baba yiğit Süleyman! Hem sen ayı boğan gibi adamla nasıl mücadele edeceksin? Süleyman? Amına kor vallahi! Kılıç kuşananındır emmi, çekiliyorum lan! Bir ananı sikiğimde de gör, ay oğlu ayının oğlu. Amına koymaya geliyorum ha. Siki tuttular gayrı amına koyayım. Sikecek aha anasını. Hadi! Destekleyin beni! Destek istiyorum sizden! <gülüyor> <gülüyor> Ya Allah. Destur. Aha, anasını siktim vallahi. Yanıyor. Aa! Aa! Oy. Sürdü. ...amına koydum onun. Hepinizin sonu böyle olacak! Ne yaptın sen yeğen yav? Sarıların Sülo derler bana bu topraklarda. Sarıların mı? Sarıların Sülo sen misin? Bileydim, vallahi de sizi. Şunu al! Al oğlum çekinme. Ha sağ sənin olsun dayı. Qocuya söhətsin. Qocu də bəqqa, bu qədemə